Evet kızlar, bugün nereye gidiyoruz?
Markete gidiyoruz anne.
Arkadaşlar Bahar ve Banu Ali'ye uzun zamandır söz vermiştim. Markete gideceğiz, istediğiniz bütün abur cuburları alacağım diye. Bugün o gün. Bizim yanımızda bir de piyango olarak ASEL Mira da çıktı.
Asel Mira'mızı.
Benim giyindiğimi anlayınca arkadaşlar yanıma geldi. Kimseye de gitmedi, o yüzden ağlamasın diye onu da götürüyoruz. Şimdi biz 1, 2, 3 deyip markete ışınlanalım mı? 1, 2, 3.
Bir. Geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldik.
Asel Mira'nın arabasını girişte bıraktık arkadaşlar. Asel Mira'yı da buraya oturtturduk.
Evet. Çünkü arkadaşlar Asel Mira'yı öyle göstermek zor oluyordu. Şimdi hadi bakalım başlayalım abur cubur almaya.
Evet. Aa, burada cips varmış anne.
Hangi abur cuburlardan istiyorsunuz?
Buralarda cips var.
Şu cips güzel. Evet anneciğim, ketçaplı değil mi? Onu at bakalım.
Evet. Asel Mira oynasın.
Asel Mira ağzına sokma tamam mı anneciğim sen bunları? Korkuyorum ama neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Başka cips istiyor musunuz?
O zaman şunlar benim boğazımda takılıyor.
Onu bırak anneciğim. Bak şu şey var. Aynen onlar güzele benziyor.
Tamam. Bunu da alalım.
Bundan. Tamam.
Yeter bence bu kadar.
Bence de yeter.
Evet. Aa, anne bak şurada galiba geride bundan bir tane kalmış.
Biraz diğer abur cuburlardan alalım. Anneciğim onu sevmiyorsunuz siz. Bence yemezsiniz. Yiyeceğiniz şeyleri.
Hayır anne, biz seviyoruz bunu.
Tamam o zaman koy anneciğim.
O zaman bunu da alıyoruz.
Kızlar bakın. Siz bundan da seviyor muydunuz?
Evet anne, çok seviyorduk.
İstiyorsanız alabilirsiniz. Yani ben karışmıyorum ama.
Olur. Tamam.
Tamam, bir tane de şundan alalım. Asel Mira yaşadı arkadaşlar bugün. Arabanın içerisinde çünkü. Bütün abur cuburlar önünde.
Anne burada bir şeyler var.
Anne ben sürüyordum.
Anne biz suyu unuttuk ya. Su da alalım.
Anneciğim suyu evde içersiniz. Abartmayın ya. Gel buraya, evde var su. Bugün abur cubur almaya geldik. Abur cubur alıyorsunuz istediğiniz. Banu sen de alabilirsin. Bakın fırsat bu fırsat. Her zaman vermem size bu fırsatı, biliyorsunuz.
Evet. Aa, burada metre sakız da varmış arkadaşlar.
Metre sakız da mı istiyorsunuz?
Evet.
Arkadaşlar yandım bugün.
Anne jelibon.
Of, şu jelibon da aldı. Ay jelibon indirime girmiş.
Arkadaşlar bu yeniymiş galiba. Evet.
Bakayım anneciğim, solucan jelibon mu?
Ay fazlaymış fazla. Anne.
Hem de indirime girmiş. Tamam bunu da atalım.
Şimdi alalım mı arkadaşlar?
Ama yani ama abartmayın yani, her şeyi de almayın.
Bakın.
Aselmira sen ne yapıyorsun? Buradakileri yere atacak baksana. Şunu istiyor herhalde.
Aa, anne çok büyük bir tane kornet buldum.
Kızlar abartmasanız iyi olur ya. Bunların hepsini ben nasıl alayım arkadaşlar? Şimdiden doldu arabamız. Şuna bakın.
Onu hiç yemedik.
Aa, bu metre sakızdan mı? O zaman diğerini bırakalım, bunu alalım.
Evet.
Bunu deneyelim.
Tamam. Anne.
Banu Ali ondan aldık ya anneciğim.
Almadık.
Bu onun aynısı değil mi?
He. Almadık.
Evet anneciğim aynısı bu onun. Aynı şeylerden de almayın.
Anne o zaman bundan da alalım.
İkisinden de alıyorsunuz. O neyliymiş?
Ah, o doğru.
Bu neyle? Bu çilekli herhalde.
Evet, çilekliler.
Evet çilekli. Şu da kolalı.
Aa, kulala.
Bundan da mı alalım?
Aa.
Kolalı almayalım o zaman, bırak.
Anne bu ne?
Bonibon anneciğim, bonibon.
Ha.
Bonibon da mı istiyorsunuz?
Arkadaşlar burada. Aa, arkadaşlar değişik bir lokum var burada.
Evet, bonibon da istiyorum.
Anneciğim değişik bir jelibon çıkmış. Adı da lokumcukmuş. Bunu da deneyelim mi?
Bence de anne deneyelim.
Bugün her şeyi deneyeceğiz herhalde.
Sanki açık bu.
Açık mı? Yok anneciğim ya.
Değil.
Neresi açık olsun, değil.
Kızlar baksanıza.
Aa, ne oldu anne? <gasps> Anam ne kadar güzel ya.
ASEL Mira buna bayılır bence. Hem de sonradan anahtarlık olarak mı kullanılıyor acaba şöyle?
Evet bence anahtarlık.
ASEL Mira. Al.
<laughs>
Başka var mı kızlar alacağız? Allah'ım. Ne oldu?
O ne?
Anneciğim o çikolata da çok pahalıymış ya. 65 TL'ymiş.
Varmış.
Of.
Oo.
Çok pahalı. Biraz daha ucuz şeylere bakın.
Aa, 29 TL'ymiş anne.
Anneciğim jelibona mı yatacağız ya? Baksanıza bak bu jelibon, şu jelibon, şu jelibon. Ama neyse tamam, ben size söz verdim.
Tamam.
İstediğinizi alabilirsiniz.
Anne burada içecekler de varmış. İçeceklerden her birinden alalım.
Her birinden mi? Anneciğim bir kez siz vişne sevmiyorsunuz.
Anne bak. Bu doğru.
Bunu almayın. Karışık da sevmiyorsunuz. Bu neyliymiş? Bu da karışık.
Anne bak.
Siz şeftali alın bence ikiniz de.
Anne bak. Şeftali alalım.
Tamam bunu da alalım.
Anne bunu alalım.
Onu
Denemedik ya.
Sürpriz yumurta mı?
Anne bence onları bırakalım.
Ne alacaksın?
Bundan alalım.
Ay Bahar, biz bunu çocukluğumuzda içiyorduk. Tamam hadi iki tane alın ondan. Onu da deneyin.
Bunu hiç denemedik arkadaşlar.
Evet anneciğim, daha önce hiç denemediniz.
Bundan da deneyelim mi bir tane?
Banu Ali onu içmezsiniz.
Mira bunu patlatır anne. Mesela bu.
Bir şey yapmaz anneciğim, bir şey yapmaz. O onu almaz. Şu diğerleriyle oynuyor ya.
O zaman benim.
Banu Ali sürpriz yumurta almış. Görmeden şunu geri koyayım bari.
Hayır.
Ne oldu, yakalandın mı Banu Ali ya?
Hı hı.
Of, bittik bugün, bittik.
Arkadaşlar burada bayağı güzel şey varmış.
Ozmo da mı alıyorsun?
Bunu da alalım.
Onu bırak anneciğim, Banu Ali'cim, onu almayalım annem. Kızlar yeter. Bence bu kadar yeter kızlar. Çünkü bayağı abur cubur aldınız.
Hayır anne. Her hani hep istediğimizi yapacaktın.
Tamam yapacağım ya arkadaşlar. Vallahi bu kızlara da söz vermeye gelmiyor. Siz de böyle mi yapıyorsunuz annenize ya?
Anne 5 TL çok ucuz.
Neymiş o?
Anne, sana bir şey göstereyim
Gofret.
Ama beyaz
mi?
Bir şey olmaz, iki
gofretmiş bu.
Anne,
tane alalım.
Neyse efendim kızım.
altın istiyor musun?
Altın mı?
Evet.
İstiyorum tabii, altını kim istemez? Allah'ım para altın getirmiş. Bundan da mı istiyorsunuz?
Evet.
Evet.
Tamam hadi bunu da atın.
Öbürleri tarihi geçti.
Tamam hadi gidelim bakalım. Ne kadar çok abur cubur varmış bu markette de ya. Al al bitiremediler.
Evet.
Onu da bırak anneciğim. Başka çikolata alalım Bahar'cığım.
Tamam. O zaman Dido alalım.
Bak Canga var. Canga alın.
<gasps> Canga alacağım.
Bu ne? Anneciğim <laughs> koy anneciğim bunu, ne olursun koy ya. Çok fazla şey alırsanız taşıyamayız ki.
Anne ben bunu alacağım. Anne herkese canga alacağım.
Al hadi bakalım.
Babama, bana, bu Allah bir şey düşürdüm galiba.
Ne düşürdün?
Babama, bana, Banalya'ya, babaanneme alayım, sana alayım.
Evet. Tamam. Hadi koy onları da at. Bu arada biz de es geçmedik kızlarım arkadaşlar.
Allah. Geliyor.
Bize de bir şeyler alıyorlar.
Anne bisküvi de alalım mı? Babam çayın yanında içer.
Valla bugün sizin gününüz. İstediğinizi alabilirsiniz.
Nerede peki anne bisküviler?
Ay kızlar şundan da alalım ya. Ben bundan daha önce yemedim.
Oo, alalım.
Çikolata sos içinde paketliymiş. Güzel mi acaba sizce bu?
Anne. Bence güzeldir anne.
Arkadaşlar daha önce yediniz mi? Yediyseniz yazın yorumlara. Bu da onun aynısı.
Anne bak.
İsterseniz bundan alalım.
Burada biraz daha varmış.
Hep birlikte yeriz. Tamam bunu da alalım o zaman. ASEL Mira her şeyi ağzına sokuyorsun ya.
Anne buraya gel. Anne burada bisküviler var. Evet bisküvileri alalım.
Ne bisküvisi? Bir dakika Bahar, Banu ya.
Ne oldu anne?
Kızlar bu indirime girmiş, 45 TL'ye düşmüş.
En sevdiğim.
Evet bundan da alalım.
Anne burada bisküviler nerede ben göremiyorum.
Tamam. Anneciğim işte ya püsküviler bak. Babanın sevdiği şunları seviyor baban.
Ah, yok anne şunu seviyor.
Şu çilekliyi seviyor. Bunu mu seviyor? Tamam babana da bundan alalım.
Hı hı.
Hop atalım. Doldurduk arabayı ya.
Oo, anne.
Yeter. Bence yeter ya.
Yetmez anne. Sen de bir karışma.
Ay Banu bir şey daha bulmuş arkadaşlar.
Anne bak çubuk krakerler de indirime girmiş.
Kim bilir kaç TL tutacak. Ya param yetmezse ne yapacağız? Çubuk krekeri yemiyorsunuz ki anneciğim.
Hasan nereye dolduracağız?
Asel Mira'yı arkadaşlar abur cuburların içinde sakladık şu anda. Neredeyse kimse görmeyecek. Durun kızım, çocuğu ağlatacaksınız ya. Ne yapıyorsunuz? Bak bak bak. Hayır ağlayacak. Yapmayın, ağlayacak. Ağlatmayın çocuğu, durun.
Anne bak ben bunu aldım.
Tamam.
Ne alalım başka gelin?
Bence yeter artık. Kasaya gidelim.
Hayır.
Bunları geçsin abla.
Hayır.
Ondan sonra biz de gidelim.
Yeter. Anne ben oyuncak bölümü biliyorum orası.
Hayır ama bugün kesinlikle oyuncak alamazsınız. Oyuncağa izin vermiyorum. Tamam onu da alın.
Hayır. Hayır anne.
Bahar'cığım ama bak ne dedim ben sana? Bugün abur cubur günü. Oyuncak için söz verdiğim zaman gelirim. Şurada ileride dolap vardı. Meyveli yoğurt falan var.
Anne senin için alabilirim.
Hayır anneciğim istemiyorum. Benim için de alma. Hii, arkadaşlar Asel Mira her şeyi yere atıyor. Asel Mira anneciğim ne yapıyorsun sen? Olmaz böyle.
Anne ben bir şey daha istiyorum.
Hayır Banu Alya'cığım sadece abur cubur dedik.
Bir tane bardak.
Hadi yürüyün. Şimdi meyveli yoğurt bölümüne gidelim. Bir de orada bakalım neler var.
Anne meyveli yoğurt bölümü burada değil. Geride kaldı anne.
Geride mi kaldı? Aselmira'ya bakalım bu arada.
Evet.
Asel Mira ne yapıyorsun? Her şeyi ağzına sokuyorsun. İnşallah hasta olmazsın. Kızım keşke Aselmira'yı kendi arabasına mı bindirseydik ya?
Hayır.
Ama baksana burada her şeyi ağzına sokuyor.
Anne bizim her istediğimiz olacak ya. Susar mısın?
İyi tamam hadi susuyorum. Bugün sizin gününüz dedim yani bir kere. Bir daha da size söz falan vermeyeceğim, haberiniz olsun. Meyveli yoğurt bölümüne geldik sonunda.
Anne Aselmira'nın en sevdiği meyveli yoğurt.
Ay evet. Asel Mira çok seviyor onu. Onu değil de anneciğim öbür bir tane daha vardı.
Hangisini? Şurada.
O değil. Meyveliydi onunki ama içinde meyve türleri yoktu. Onu yemiyor. Siz ne alacaksınız?
Anne bak meyveli yoğurtlar burada galiba.
Hüptirik de alalım mı kızlar ya? Ben çok seviyorum.
Anne. Burada bir şeyler yoktu.
Bakın şurada var. Şu meyveli yoğurttan alalım büyükten. Onu yersiniz.
Yok anne. Yok onları biz sevmiyoruz. Ben bunu istiyorum. Hayır.
Onları almıyoruz kızlar. İsterseniz hüptik.
Anne bak bunları alalım.
Hayır anneciğim onu da almıyoruz. İsterseniz hüptirik alabiliriz.
Tamam Türk alalım.
Hüptirik alalım. Bakalım o neymiş. Bunu da almıyoruz.
Allah aşağı bile burada kaldı yahu.
<gasps> Asel Mira ne yaptın anneciğim sen orada? Bir tane de şundan alalım mı?
Neydi?
İstiyorsanız. Seviyor musunuz?
Aa, evet.
Tamam bir tane de şundan alalım.
Asel Mira da çok seviyor. Ama anne bu açık.
Asel Mira ayağa kalkmış.
Evet değilmiş.
Anneciğim, yok anneciğim değil. Baksana kapalı ya.
Anne döner yoğurtları gidecek.
Şunlardan da alalım mı? Bunlara kakaosundan mı istiyorsunuz? Çilekli mi?
Aa, anne bak bir tane kalmış, o da alalım.
Sade mi? Onu almıyoruz anneciğim. Bunlardan hangisini seçiyorsunuz? Süt burgerlerden.
Hapş.
Tamam ben Aselmira'ya bir tane muzlu alayım.
Sarı. Muz
Tamam, hadi bunları da koyalım.
Peki.
Eve gidince yersiniz.
Anne bak Asemri.
Ay sen Mira nereye kalkıyorsun? Otursana anneciğim.
Anne burayı bence kapatalım ama Semri burayı dağıtacak.
Kapat aynen anneciğim, buz gibi oldu. Gelin şimdi artık bunları kasadan geçirip alıp eve gidelim artık bir önce.
Evet.
Arkadaşlarımıza ne diyelim?
Arkadaşlar buradan kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.